Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ne yapıyoruz? Düşünün. Bugün annemden gizli ve Ada'dan gizli Ada'ya ve anneme bir kışkırtma yapıyoruz. Arkadaşlar bu ne kışkırtma olsa olacak. Böyle bir kışkırtma olacak. Ben deliyim şakası yapacağım. Yok, yok şuralarda sinek falan var diyeceğim. Şöyle öyle şeyler yapacağım işte. Arkadaşlar yalnız videonun içinde Laren var. Laren diye birisi yok aslında ama benim uydurduğum bir şey yani. O zaman geçelim.
Asya? Asya ne oluyor?
Anne sinek var. Ay!
Sinek mi? Dur ya. Asya ne oluyor? Niye bağırıyorsun Asya? Ne oldu?
Sinek var. Sinek.
Ne oldu? Asya? Ne oldu? Ada ne oldu?
Başımı kalmış.
Asya?
Öldü.
Neden vurdun ablana?
Elimde öldü ya.
Ne sineği ya? Sinek görüyor musun sen?
Bana niye vurdu bu?
Asya neyin var senin?
Kafamda sinek vardı onun için.
Ne sineği ya? Sinek yok ki burada.
Sinek vardı, öldürdüm işte, elimde kaldı.
Niye bağırıyorsun sen?
Anne ya yine delirdi bu. Otur Asya. Televizyon
Otur Asya, iyi misin?
Tamam, ben biraz sakızımı çiğneyeyim.
Çiğne.
Ay ben de şurada bir tane bir şey vardı, onu alayım.
Ne alıyorsun sen? Asya neyin peşindesin sen şimdi?
Ben bir şeye bakacağım.
Ha, ödev mi yapacaksın?
Şuradan bir şeye bak.
Aferin sana. Ne ödevi o? Hı?
5 yaş ödevi. Ya gitsene başımdan.
Asya ne yapıyorsun sen ya?
Ya neden duruyorsun başımda?
Asya kim var orada?
Anne ya Laren var.
Bak, aa.
Ne yapıyor?
Karşıma bak. Bak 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 bak.
Kim var? Bak elini acıtacaksın. Elini inciteceksin. Ne yapıyorsun?
Asya kimse yok burada bak.
Anne deli mi bu ya?
Aa Asya.
Kaç saattir benimle uğraşma.
Asya kimse yok burada bak yok.
Yapmıyor. Kafana kondu. Kafana kondu.
Asya ablanı rahat bırak.
Kafana kondu.
Asya ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun Asya?
Otur şuraya bakayım.
Aa, saçımı çekiyor anne. Saçımı çekiyor.
Kim saçını çekiyor? Ne diyor ya?
Saçımı çekiyor anne.
Asya.
Saçımı çekiyor.
<laughs>
Aa, saçımı çekiyor.
Asya.
Anne saçımı bıraksın söyleyin. Saçımı çekiyor.
Saçını
Anne saçımı
Asya.
Asya kimse saçını
çekiyor.
Kafayı mı yedin sen?
çekmiyor.
Durdu tamam.
Aa.
Ay.
Manyak mıdır nedir ya?
Ya.
Asya bak. Aa. Televizyon düşecek şimdi. Asya rahat bırak ablanı. Asya. Gel bak sana sakız vereceğim. Sakız vereceğim. Al. Şu sakızı al. Al, al bak sakızını. Aa, Asya. Asya.
Anne.
Aa, saldırganlaştı Asya.
Ay biraz oturayım ben. Ben biraz uzanacağım ya.
Hadi gel uzan biraz gel. Biraz uzan hadi.
Saçımı
Kim saçını çekiyor? Asya, Ada vur. <laughs> Ada vurma.
Anne.
Ada vurma.
Aa, tokat attı. Tokat attı.
Aa, Ada vurma vurma, ne vuruyorsun? Asya.
Asya kendine gel.
Aa. Asya kafana bir sürü darbe aldın. Asya kalk kendine gel.
Vurma sen de, neye vuruyorsun ben?
Ada sen de vurma Ada.
Biri saçımı çekiyormuş, onu dövüyorum işte. Al.
Lan git başım. Beni tutun bence.
Ne Laren ya? Laren kim ya?
Beni tutun.
Lara.
Beni tutun, şu Laren'i öldüreceğim.
Aa. Asya.
Polisi.
Asya perdeyi düşüreceksin. Gel buraya Asya, gel gel gel. Asya. Sakin ol.
Ruh hastası.
Sakin ol, yok bir şey.
Aa, vurma.
Bayılıyor mu? Dur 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 dur. Aa. Ayağına mı bastı? Asya kendine geliyorsun hemen, yoksa su sıçratacağım bak suratına. Asya bak su dökeceğim.
Anne Laren.
Su dökeceğiz. Kalk. Bak su bak. Aa.
Tamam tamam.
Ada <laughs> ne oldu? Ne oluyor sana?
Şaka yaptım şaka.
Ne şakası yaptın sen bize?
Deli şakası yaptım.
Ama olur mu öyle? Deli.
Olur.
Ne şakası?
Bak ya deli şakası yapmış ya.
Daha güzel. Deli şakası.
Ya geçen de hafızamı kaybettim şakası
Laren.
Bak bir gün gerçekten delirirsin, görürsün o zaman.
yaptı.
Daran daran
Anne sen de mi biliyordun?
Yok ben bilmiyordum, haberim yok.
daran.
Evet.
Tamam yeter Asya. Asya. Hadi yeter tamam.
Neyse arkadaşlar, siz kanalımıza like atıp abone olup
Abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Dövüşmeyin.